Evet arkadaşlar, iki bin yedi yüz motor Kia Pregio iki bin bir model. Sabahları çok geç çalışmaya başladı. Hani tek marşta alıyordu eskiden. Ondan sonra ilk çalışma esnasında da beya-, titreşimli ve beyaz duman atmaya başlıyor. Ondan sonra belli bir miktar sonra duruyordu. Tamircilere gösterdik tabi. Dediler abi senin hava alıyor. E, hortumlar delik herhalde. Hortumları değiştirdiler. Sorun gene gitmedi. Abi şu senin mazot otomatiğin bozuk dediler. Onu değiştirdiler. Gene bitmedi. En son dedim bugün hafta sonu dedim kendim sökeyim. Dükkana aldım. Bakın söktüm komple. Ee, şurası bakın. Civatasını söktüm zaten. Mazot pompasını şuradan damlatıyor. Onu söküp alacağım. İçinde ya conta vardır ya o-ring vardır. Hiç de daha önce sökmedim. Bilmiyorum neyle karşılaşacağım. Onu söküp gidereceğiz kendimiz. Sonucunu gene paylaşacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçayı aldık. Orada şurada O-ring var. O O-ring'i değiştireceğiz. Büyük bir ihtimalle de olay çözülmüş olacak. Yoksa hortumla falan uğraşıp duruyorlar. Boşu boşuna masraf yaptırdılar. Evet arkadaşlar, söktük. Şöyle siyah bir lastik conta var ama çok sertleşmiş bu artık. Özelliğini yitirmiş. Bunun böyle elastik olması gerekir. Şimdi gideceğim, bundan bir tane alıp getirip takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sanayiye dolaştım abi. Buranın O-ringini bulmaya çalıştım. Çok zor. Ba-, yaşadığım mevzuları kısaca hemen özet geçeyim. Abi parçacıya gittim. Abi, e, bana yuvarlak O-ring verdi. Bunu tak olur dedi. Ondan sonra dedim hani kafamda hep şüphe kalıyor. Acaba olur mu olmaz mı? Çünkü onlar genelde, e, yağ falan dayanıklı ya. Yağ sızdırmazlık için yapılıyor yuvarlak O-ringler siyah. Ondan sonra dedim ya, e, tamircilere gezeyim. Ellerinde vardır. Abi tamircilere gezdim dolaştım. Tamirciler de aynı şeyi dedi. Abi yok dedi, bulamazsın zaten dedi. Siyah O-ring tak geç dedi abi, olur dedi. Ben tuttum bizim çocuğu aradım. Benim çocuk da Ankara'da üniversitede okuyor. Dedim Muhammed böyle böyle e, bu siyah O-ringler mazota dayanır mı? Dayanmaz baba dedi. Onu hemen şişirir, anında şişirir yani eritir dedi. Ondan sonra ben de tuttum e, mazot pompası tamircisine gittim. Dedim hani ellerinde vardır. Abi dedim böyle böyle bu siyah O-ringleri takacak olur mu? Olmaz dedi. Dur dedi, oranınki ay oranın malzeme O-ringi ayrı oluyor abi dedi. Karışımı falan hepsi ona göre yapılıyor dedi. Bana bir tane şunu verdi arkadaşlar. Bakın.
Bunu verdi. Bunu takacağım. Şimdi ama parçacı bunu verdi. Satan parça. Yuvarlak bildiğimiz e, yağ o-ringi bunlar. Yani abi Allah diyeceğim şu ki Allah bu e, vatandaşa yardım etsin. Parça satan ne sattığını bilmiyor. Tamirci ne takacağını bilmiyor. Önüne gelen uydur kaktır takıyor. Yani yazık yani elimizden gelmese biz onu takacağız. Daha büyük ciddi sorunlar yaşayacağız. Allah bu milletin yardımcısı olsun. Abi işini dürüstlükle yapan, hakkıyla yapan, bilerek yapan insanlara selam olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o-ringimizi taktık. Şimdi üzerine şu parçayı sıkacağız. Şu altını zımpara yapacağım ben şimdi. Evet arkadaşlar, flanşı taktık. Şimdi beş alyanla sıkacağız orasını. Evet arkadaşlar, tekrardan selam. Arabayı topladık. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Bu araba tek marşta hayatta çalışmıyordu. dört beş marş basıyorduk ve zar zor çalıştığı zaman da arkadan beyaz duman atıyordu. Bunun için kimi usta dedi, abi pompadandır, abi şundandır, yok mazot otomatiğindendir, yok enjektör işemesi olabilir gibi varsayımlarda bulundular. En son gittiğimiz usta da bizden on iki bin lira para istedi. Biz ücretsiz temin ettiğimiz bir tane ufak bir O-ringle, contayla hallettik. Abi Allah hepimizi güzel insanlara denk getirsin. Vicdanlı insanlara denk getirsin. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.